Herkese merhabalar. Umarım iyisiniz. Umarım her şey yolundadır. Evet, Venüs Aslan Burcu'nda retrosunu sürdürürken 13 Ağustos Pazar günü itibariyle Güneş'le alt kavuşum, inferior kavuşum gerçekleştiriyor. Ve bu şekliyle de Güneş'in gününde aynı zamanda yeni bir Venüs döngüsü başlıyor artık. Venüs, Güneş ve Ay'dan sonra gökyüzünün, göğün üçüncü parlağı ve yer merkezi konumda aslında Merkür'de, Venüs'te Güneş'ten çok da fazla uzaklaşamayan iki kişisel, içsel gezegen. Ama Venüs Merkür'e göre biraz daha derece olarak uzaklaşabiliyor. Ortalama 47 dereceye kadar. Merkür ise en fazla yaklaşık 28 dereceye kadar ve dolayısıyla da Venüs yer merkezi konumda Merkür'e göre birazcık daha rahat gözlemlenebiliyor. Şimdi evet, daha çok özellikle popüler anlamda baktığımızda astrolojide Venüs'ün işte retrosunu burçlar bazında veya genel etkilerle değerlendiriyoruz. Ama aynı zamanda astroloji eğitimi alan, bu yolculukta, bu yolda yürüyen özellikle değerli öğrenci arkadaşlarıma, değerli takipçilerime, arkadaşlarıma dönüp de böyle minik bir bilgilendirme. Elbette çeşitli yerlerde, çok kıymetli kaynaklarda bu konuda pek çok paylaşım, pek çok yazı, video göreceksiniz. Benim en çok dikkatimi çeken arkadaşlarımıza, özellikle de eğitimlerde sürekli olarak vurguladığım, hızlı bir şekilde evet astroloji öğrenmeye çalışıyoruz. Hızlı bir şekilde haritalarımıza ya da haritalara bakarak yorumlama yapmaya çalışıyoruz. Ama aynı zamanda bunlar astrolojinin temel kavramları, astronomik vurgular ama haritalarımız içerisinde de örneğin Venüs'ün döngüsü, örneğin Merkür'ün retrosu, hareketleri, doğu uzanımı, batı uzanımı, bunlar astronomik olduğu kadar da hem kolektifte hem bireysel haritalarımızda psikomit, yani psikolojik alt özel etkilere neden oluyor. Bu nedenle astronomik yapısını astroloji eğitimlerinde muhakkak öğrenmek, bilmek, araştırmak, hatta eğitim süreçlerinde bunları anlatmak son derece önemli. Şimdi Güneş'ten doğu ve batı uzanımı açıları ortalama 47 dereceye kadar ulaşabiliyor demiştik. En büyük doğu uzanımındayken gün batımında Venüs batı ufkunun üzerinde oldukça yüksekte gözlemlenebiliyor ki bu aslında bizim Venüs'ün Afrodit olarak halk arasında da çoban yıldızı olarak nitelendirdiğimiz Akşam yıldızı pozisyonudur. Ve en büyük batı uzanımında ise güneşten önce ki bu retrosunda güneş kavuşumundan bir süre sonraki konumudur. Çeşitli kaynaklarda, çeşitli ezoterik kaynaklarda bu Lucifer pozisyonu olarak geçmekle birlikte Doğu ufkunda güneşten önce yükselerek ışık getiren tanımıyla da anılır ve sabah yıldızı pozisyonundadır. Bir önceki, yani güneşin arkasından batan ya da güneşin arkasından doğan konumuyla, Afrodit konumuyla astrolojide ve haritalarda daha tercih edilir ve Venüs'ün daha keyifli, daha olumlu etkilerini veren görünümündeyken sabah yıldızındaki konumu hem bireysel haritalarda haritanın durumuna göre ama aynı zamanda da kolektifte zorlayıcı etkiler verebiliyor. Yalnız tüm bu söylediklerim haritanın bireysel haritaların geneli itibariyle de önemli. Çünkü bir akşam yıldızı konumunda, bir Afrodit pozisyonunda Venüs de aynı zamanda açılarıyla, yerleşimiyle tuzaklayıcı etkiler verebilir ki Venüs astrolojide ve karma astrolojisinde aslında çok da önemli bir semboliktir. Evet, Venüs Güneş'le alt kavuşum, inferior conjunctions dediğimiz kavuşumun ardından bir sonraki alt kavuşuma kadar gökyüzünde aynı noktaya geri dönmesi ki buna biz Venüs'ün Güneş'le olan döngüsünde sinodik döngü diyoruz buna. Aynı ayın olduğu gibi gezegenlerin de hem Güneş'le hem de birbirleriyle olan kavuşumları bir sonraki buluşmaya kadar geçirdikleri süre sinodik döngüdür aynı zamanda astrolojik açıdan da. Ve bu yaklaşık olarak bir 584 gün kadar ortalama 1.6, 1,5 yıl, 1,5 yıl biraz üzeri 1.6 yıl kadar sürer. Bu döngüde bazen farklılıklar olabiliyor. Bazen 580 ile 588 güne kadar değişebiliyor. Ve 1.6 yılda aynı burçlarda retrosuyla birlikte Güneş'le kavuşum gerçekleştiriyor ve 8 yıllık süreçlerde 5 burçta tekrar eden bu döngüye biz pentagram diyoruz. Bir pentagram, 5 köşeli yıldız, o meşhur o fraktal görünümünü oluşturuyor. Ve bu sürenin yarısı boyunca yaklaşık olarak 292 gün kadar ışığı artıyor ve diğer yarısında da ışığı azalıyor. Ve sinodik döngüsü boyunca Venüs fazları gerçekleşiyor ki aynı ayın fazları gibi Venüs'ün özel etkilerini, detaylarını hem kolektife hem de bireysel haritalarımıza taşıyor Venüs. Evet, Güneş de alt kavuşuma doğru hareketini devam ettirdikten sonra artık 13 Ağustos itibariyle bu kavuşumu gerçekleştiriyor. Aslan temaları Ve aslan arketipsel etkileri eşliğinde de yeni bir Venüs döngüsüne başlıyoruz. Venüs retrosuna Regulus hattından başlamıştı ve Aslan Burcu'nda bizim Rishiler, yedi Rishiler olarak da adlandırdığımız hatta yedi Rishilerin önemli sabiti Dupe ki son bir yıl, bir, bir buçuk yıldır da aslında bizim için önemli deprem de dahil olmak üzere sert olayları da tetikleyen Dupe yıldızı hattına doğru ilerliyor. Tabii ki bu süreç beraberinde retro konumu aslında tekrar geri dönüşte tetiklediği noktalarla birlikte Lilith kavuşumu, Boğa burcunda transitini devam ettiren Uranüs ve Jüpiter'le sert açılarıyla birlikte de bu döngüsü önemli. Çünkü Aslan burcundaki hem retrosuna ve sonrasında retrosunu tamamlayarak ileri hareketine geçtiğinde de özellikle bu bağlantılar tekrar tetiklenecek. Venüs astrolojide önemli bir semboldür, bir arketiptir. Kişisel gezegenler olarak adlandırdığımız Merkür, Venüs ve Mars içerisinde Merkür ve Venüs aynı zamanda iç gezegenler. Güneşe yakınlıkları ve fazla uzaklaşamamaları nedeniyle de. Venüs psikolojik astroloji bakış açısıyla da dişi arketip ve aynı zamanda anima. Bunu çok böyle bir parantez açarak bir hatırlatırsak, insan kişiliğinin aslında kontraseksüel kişilik öğelerini temsil eden kolektif bilinç dışı içeriklerin neye sahip olduğunu belirtmiştir ki bu kavramları biz aslında Carl Gustav Jung'la derinlik psikolojisi ve psikolojik astrolojide de bu yönüyle inceliyoruz. Anima neydi? Bir erkeğin bilinç dışındaki kadın imgesi ve animayı aslında ilk olarak anne bağlantısında görüyoruz. Animus da kadının bilinç dışındaki erkek imgesi. Animus'un ilk yansıdığı simge ise veya arketipse aslında babadır. Şimdi anima ve animus aslında karşı cins ya da bireye yansıtılırken kolektif bilinç dışımızda dişi ve eril yapılar olarak da ve denge olarak da son derece önemli. Tabii ki bu kavramlar astrolojide de özellikle kadındaki animus ve erkekteki anima bağlantılarıyla ana iki kişinin kimliğin yapı taşı karma astrolojisinde Güneş ve Ay ve ondan sonra da iki dişi ve eril arketip Venüs ve Mars'ta karşılığını bulur. Erkekteki anima ile ilişkili olarak Venüs ve Ay'ın durumu önemliyken kadındaki dişi, animusun karşılığı olarak da Mars ve Güneş bir erkeğin kişiliğindeki dişil kısım ve bir dişinin kişiliğindeki eril kısım olarak kendisini ifade eder. Evet, Venüs dünyadaki karmanın en önemli etkilerinden bir tanesidir. Tekrar demişler, karma, astroloji ve ezoterik bakış açısıyla da elbette ki özdeğerimiz, elbette ki sevgi biçimimiz, aslında ilişkilerle ilgili tabii ki dişi yapıyla bağlantılı olarak son derece önemli ve kuvvetlidir. Aslında dünyadaki yedi günah bağlantılarıyla ilgili olarak da Venüs'ün elbette uyumlu sanatsal tarafı, estetik tarafı, dengeyi temsil eden tarafı yanında hedonist tarafı da çok güçlü çalışır ve sahip olma, yani Mars ve Venüs aslında birbirleriyle son derece yakın iki, zaten az önce de bahsetmiştik, iki önemli gezegen. Özdeğer dedik, para kavramı dedik. Tabii ki ekonominin altındaki aslında önemli bir formdur. Ayrıca son 1,5 yılda gerçekleşen Boğa ve Akrep burcundaki tutulmalarda Venüs yönetici gezegenimizken artık düğümler yer değiştirdi ve içine girdiğimiz Koç, Terazi tutulmalarında da Mars'la birlikte toplamda bir 3 yıl kadar etkisini çok kuvvetli olarak gösterecek tutulma işaretleyicilerinden de bir tanesi. Retrosu da aslında düğümlerin yer değiştirmesi üzerine Aslan Burcu'ndaki transiti başladı ve bir sonraki aslında düğümlerin Balık Başak aksına geçişiyle de o dönemde de yine önemli bir retro döngüsünü gözlemleyeceğiz. Venüs dünya üzerinde tabii pek çok kavram ki çoğunu biliyoruz elbette, takipçi eden hemen herkesin bildiği üzere. Özdeğeri temsil ediyor dedik, parayı temsil ediyor dedik, ekonominin altındaki önemli aslında süreçlerin işaretçisidir. Aynı zamanda akımlarla ilgilidir. Sanattan modaya, edebiyattan yeme içmeye, aslında kültürün alt formlarına kadar Venüs'ün işaretleri, döngüleriyle birlikte son derece önemlidir. Yine Boğa burcu kültür demişken aslında boğa yapılarının içerisinde Uranüs'ün hali hazırda orada transitini sürdürmesi ve Jüpiter'in de Boğa burcu transiti Venüs'ün Aslan burcundaki retrosunda yaptığı sert açılarla da pek çok kavramı aslında değiştiriyor, dönüştürüyor. Bir yönüyle aslında Uranüs'le tam bu kavuşuma giderken Uranüs'le tetiği de önemli. Çünkü değer kavramı sevgi ilişkilerinde, beraberinde para kavramlarında, öz değer yapılarında, kişinin kendi öz değerini ortaya koyması, cesareti, yaratıcılığı ve pek çok formda bizi baskılayan, özgürlükten alıkoyan belki kavramlarla da bağlantılı altta düzenlemelere doğru gidiyor. Evet, Aslan Burcu öncelikle arketipleriyle hareket edecek demiştik.
Sanatçılar, estetik, güzellik konuları bu arada Venüs'ün temsil ettiği yapılarla ilgili tabii ki. Çocuklar, sporcular, gazeteciler, sahnede olan tüm konularla, yöneticilerle, yönetenlerle de çok bağlantılı. Zaten hani son dönem özellikle sanatçılarla ilgili, sporcularla ilgili, sanatçı kayıpları ile ilgili ama bir taraftan da tabii ki transitler, kişisel haritalar da burada son derece önemli. Bireysel anlamda sanatçıların, sporcularımızın başarılarına da şahit olduk. Bu belki son dönemin özellikle ülkemiz açısından bizi çok mutlu eden böyle çok tek tük süreçlerinden bir tanesiydi. Hepsine teşekkür ediyoruz. Gurur duyduk ülkemiz adına da onlarla. Beraberinde sanatçı kayıpları, sanatçıların hastalıkları yaşandı. Çok kıymetli sanatçıların ülkemizde de dünyada da vefatlarını maalesef yaşadık. Bu da bizi son derece üzdü. Gazetecilerle ilgili, sahnedekilerle ilgili, sanatçılarla ilgili konular bu süreçte belki sağlık problemleri ya da kayıplarıyla bağlantılı ya da onlarla ilgili kolektife yansıyan önemli olaylarla süreçte devam edecek. Şimdi bir taraftan tabii bu süreçte çocuklar, Venüs, Aslan Burcu'nun ana temalarından olan çocuklar. Malum önümüzde okullarla ilgili dönemler var artık. Tatili epeyce yarıladık, sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Bu süreç okullar, eğitimler, eğitim dönemine ait harcamaları, bunlarla ilgili yapılacak düzenlemeleri, masrafları, belki fiyat artışlarını da gündeme getirecek. Beraberinde aslında Venüs'ün Aslan Burcu'ndaki retrosu pek çok jenerasyonu değer ve güzellik kavramıyla ilgili olarak etkileyen, örneğin ki çok gündeme geldi sinemada Barbie'nin filmiyle de tekrar kendisini hatırlattı. Şimdi onun dışında böyle çok fazla belki reklama girmesin diye marka vermek istemiyorum ama franchising gibi ya da distribütörlük tarzında mesela güzellikle ilgili dünya üzerinde bir zincir olan firmaların, ben de bunu yakınlarda gördüm, satış yerlerinin açılması örneğin gibi etkileri de veriyor. Yani hayatın içerisinde aslında bunu takip edebilirsek bu tip kavramları çok da fazla görebiliriz. Tabii Dolunay ve yeni ay etkileri, aynı zamanda tutulma etkilerini de işin içine koyarsak dünyada bir çalışanların haklarının devreye girmesi gibi konular da çok doğal olarak gündemde. Beraberinde biz aslında tüm dünya üzerinde Hayatın çok aslında merkezinde yaratıcılık, sahne sanatları işin içindeyken Hollywood film sektörüyle bağlantılı da sendikanın bir süredir de bütün çalışanlarının sanatçılar da başta olmak üzere film endüstrisinin arka tarafında emek verenlerin bir aslında direnişi ve bir süredir grevini de aslında duyduk ve sanırım devam da ediyor. Süreçte de edecektir mutlaka. Venüs bütün bu süreçlerinin beraberinde doğa döngüleriyle de bütün gezegenler gibi çok bağlantılıdır. Tatlı yeşil yapıları doğada da temsil eder. Oldukça sıcak zamanlardan geçtik, geçmeye de devam edeceğiz Anadolu toprakları açısından da ve alt kavuşumun da gerçekleştirdiği artık şu süreç içerisinde örneğin aşırı sıcaklarla da bağlantılı yazın sonuna ve sonbahara doğru artık çıkacak olan meyvelerin, özellikle de tatlıların, tatlı daha doğrusu işte üzüm gibi, mesela şeftali gibi pek çok meyvenin de burada biraz etkilendiğini görüyoruz. Mesela güneş yanığı kavramı tarım vurgularında kendisini biraz göstermeye başladı. Ürün rekolteleri üzerinde Venüs'ün etkilediği ürünlerle de bağlantılı tabii ki göreceğiz. Bu arada Merkür de Başak Burcu'nda kısa bir süre sonra retrosunu başlatacak. Ve böylece gökyüzü iki kişisel gezegenin retrosunu yansıtacak kolektife ve bireysel alanlarımıza. Bu dönem belki biraz zorlayıcı, pek çok kavramı da işaret edecek ama aynı zamanda da haritalarında, ki bu her zaman olan bir görünüm değildir. Çünkü Venüs yaklaşık 1.6 yıl süresince retro yapar ve o süreci de bir Merkür retrosunun denk gelmesi gerekir ya da bir Mars retrosu. Merkür eşlik edecek Venüs retrosunun son bölümüne ve dolayısıyla aslında biz hemen hemen yazıda bu iki kişisel gezegenin retrosuyla tamamlamış sayılıyoruz. Tamamlayacağız görünüyor. Yazı da bitiriyoruz kısacası böylece. Kişisel haritalarında, bireysel haritalarında bu iki gezegeni retro olanlar için önemlidir ama bu bireysel haritalar için geçerlidir. Bireysel anlamda diğer haritalarda tabii kendi ölçeklerinde çocuklarla ilgili, yatırımlarıyla ilgili ki altın mesela Aslan Burcu'nu temsil eden yapıdır. Alım satım işlemleriyle ilgili, estetik konularla ilgili, sevgi, flört, aşk ilişkileriyle ilgili, Beraberinde tabii ki çocuklar, beraberinde sanat, mesela sanat yeteneği olan, yaratım yeteneği olan kişiler için haritaları uygun konumda olanlar açısından da verimli özel döngülerdir bunlar. Hayatlarında yeni özel aslında süreçleri de işaret eder ve bunları da gösterecek belirgin bir şekilde dedikten sonra Venüs'le ilgili kısa paylaşımımıza burada son verelim. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.